Hanımlar beyler, yepyeni bölümde Bay Mikrofon'a hoş geldiniz. Yine her zaman olduğu gibi Bursa'nın tozunu dumanını atmaya çalışacağız. Kameraman arkadaşım sevgili Ercan'la birlikte. Günün sorusu belli. Yaklaşan yerel seçimler öncesi Bursa'da merak edilen soru Alinur Aktaş mı yoksa Mustafa Bozbey mi? Ediyoruz. Ercan bak, dünyanın en tatlı, en güzel, en keyifli çifti. Efendim merhaba, oturdunuz simitler de öğle vaktinde maşallah yeniliyor. Nasılsınız efendim?
İyiyiz, teşekkür ederiz, sizi sormalı.
Teşekkürler. Ablacığımla berabersiniz. Biz çok fazla meşgul etmeyelim. Bay Mikrofon günün sorusu, yaklaşan yerel seçimler. Alinur Aktaş mı, Mustafa Bozbey mi?
Alinur Aktaş beyefendiyi Allah nasip ederse el birliğiyle başa getireceğiz, tekrar devam edeceğiz.
Ne dersin abla?
Beraber.
Neden Alinur Aktaş?
Beğeniyoruz. Beğeniyoruz, takdir ediyoruz. Güzel şeyler yaptı. Bir senede bayağı şey, bayağı yerlere dokandı.
Peki sizlere teşekkürler. Tekrardan afiyet olsun. Hadi Ercan, biz birlikteliğimizi devam ettirelim. Efendim yaklaşan yerel seçimler Alinur Aktaş mı, Mustafa Bozbey mi?
Bozbey.
Neden efendim Bozbey?
Nilüfer'i görüyoruz. Ben Yıldırım'da oturuyorum. Hiç memnun değiliz.
Ne dersiniz efendim? Pekala beyefendiye soralım. Alinur Aktaş mı, Mustafa Bozbey mi?
Bozbey.
Neden efendim Bozbey?
Hemşerim olduğu için.
Peki sizlere teşekkürler. Hadi Ercan, biz devam edelim. Yaklaşan yerel seçimler öncesi Bursa'da Alinur Aktaş mı, Mustafa Bozbey mi?
Bence Alinur Aktaş.
Neden efendim Alinur Aktaş?
O ezelden belediyeci olduğu için onu tercih ederiz.
Ne dersiniz efendim?
Ben de aynısını derim. Ben de aynısını söylerim.
Alinur Aktaş mı?
Evet.
Neden efendim? Size de soralım. Neden Aktaş?
Öteki gerçi bırak, batırdı gitti. Recep Altepe. Şimdi bakalım bu nasıl yapacak bilmiyorum işte galiba. Nasıl yapar bilmiyorum.
Peki sizlere teşekkürler.
Ee, Mustafa Bozbey diyorum.
Neden efendim Bozbey?
Ee, neden Bozbey? Ee, Nilüfer'in durumunu görüyorsun işte. Nilüfer çok güzel e, ilerlemiş. E, sokakları e, dar sokaklar değil, geniş sokaklar. E, onun için kendisi e, e, şey olarak gördüğü için, e, her şeyi geniş gördüğü için, demokrasiyi de geniş gördüğü için ben Mustafa Bozbey, Bozbey diyorum. Çünkü e, zaten Nilüfer'den belli her şey.
Ercan, hiç esnaflara uğramadık. Abi kapıda bir merhaba.
Geldiniz, merhaba.
Nasılsınız efendim?
İyi, sağ ol, teşekkür ederim.
Günün sorusu Bay Mikrofon Alinur Aktaş mı, Mustafa Bozbey mi?
Tabii ki Alinur Aktaş.
Neden efendim Alinur Aktaş?
Önce Tayyip Erdoğan.
Mustafa Bozbey tabii ki.
Neden efendim Bozbey?
Onu tercih ediyorum teyzeciğim. Aydın görüşlü ve benim oğlum da inşaat mühendisi. Yaptığı şeyler çok güzel, çok mükemmel.
Sevgili Ercan, programı yavaş yavaş ortaladık. Bay Mikrofon'da günün sorusu Alinur Aktaş mı, Mustafa Bozbey mi? Vatandaşa soruyoruz ve Bursa konuşuyor. Efendim nasılsınız? İyi misiniz?
Vallahi iyi iyi yavaş.
Soru net. Alinur Aktaş mı, Mustafa Bozbey mi?
Evet.
Kim efendim?
Mustafa Bozbey.
Mustafa Bozbey. Neden Bozbey?
Çalışıyor adam.
Ne dersiniz efendim?
Çalışıyor onda.
Bozbey mi?
Evet.
Ne dersiniz efendim?
Herkes ne derse biz de onu deriz.
Yani?
Bozbey.
Peki efendim. Teşekkürler. Efendim merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, siz?
Teşekkürler. İsim neydi?
Tuğba ben.
Tuğba. Net soru. Alinur Aktaş mı, Mustafa Bozbey mi?
Ee, Alinur Aktaş.
Neden efendim Aktaş?
Şu an içimden geçen o.
Hadi bakalım buraya da gelelim, abimize soralım. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Günün sorusu Bay Mikrofon. Alinur Aktaş mı, Mustafa Bozbey mi?
Mustafa Bozbey.
Neden efendim Bozbey?
Tecrübe konuşur. Her işte tecrübe konuşur. on seneden beri Bursa'nın bütün şeylerini bilir.
Bizim birliklerimiz devam ediyor. Köylü pazarında efendim nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Gülen de bir yüzünüz var. İsim neydi?
Meryem.
Meryem abla. Alinur Aktaş mı, Mustafa Bozbey mi?
Hiçbiri.
Neden efendim?
Bu sene hiçbiri. Yani bu sene e, kesinlikle boş kullanmayı düşünüyoruz bütün esnaf olarak.
Artık yavaş yavaş Bay Mikrofon'un sonuna geliyoruz Ercan. Köylü pazarındayız. Ablamız da burada. Boncuk gözlü ablamız muhteşem ürünleri satmaya devam ediyor. Ablacığım kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Yolunuz açık olsun.
Allah razı olsun. Günün sorusu Bay Mikrofon. Alinur Aktaş mı, Mustafa Bozbey mi?
Alinur Aktaş.
Neden Alinur Aktaş? Neden efendim Aktaş?
Neden? Çalıştığı için, beğendiğimiz için.
Hanımlar beyler, birlikteliğimiz devam ediyor ama programın sonuna geldik. Bunu da hatırlatmayı yapalım. Programı destekleyen Tahir Yıldız Pide ana sponsorumuz. Her programda olduğu gibi efendim bizler bir çifte muhteşem menümüzü ikram ediyoruz, hediye ediyoruz. Bunun için de basit bir sorunun karşılığında verilebilecek doğru bir cevap eşliğinde hanımefendi ve beyefendiyi burada durdurduk. Efendim merhaba.
Merhabalar.
Birazdan bir hediye vereceğiz. Tahir Yıldız Pide ana sponsorum bin dokuz yüz yetmiş altıdan günümüze gelen lezzetler Tahir Yıldız Pide. Bunu hatırlatmayı yapalım. Şimdi bu hediye çeki belki de birazdan sizin olacak. Lakin öncesinde eh, basit bir soru soralım mı?
E, buyurun.
Eşinizle beraber muhteşem menüde efendim eh, lezzeti tadını çıkartınız. Pekala, sorumuz gelsin. on saniyelik süremiz var. Eşimizden destek alabiliriz ve net soru geliyor. Efendim yirmi altı plakalı ilimiz neresi?
yirmi altı. Biliyor musun?
Değil mi?
Eskişehir, evet.
Pekala, Eskişehir doğru cevap. Hemen Tahir Yıldız Pide'den hediye çekimizi beyefendiye takdim edelim. Eşiyle beraber muhteşem lezzete kucak açsınlar. Bir de el sallayalım beraber. Teşekkürler.